Mescid-i Nebevi yapılıyordu. Kainatın efendisi bile sırtında kerpiç taşıyordu. Seyyidul kavmi hadimuhum düsturunu yaşıyordu fiilen. Cemaatin efendisi onun hizmetkarıdır diyordu. Beşere hizmet ediyordu. Beşerin efendisiydi, beşerin başının tacıydı, sertacı iptihacıydı ama bununla beraber şanı yüce Nebi sırtına kerpiç alıp taşıyordu. Bir aralık Ammar'ı gördü. Büyük kerpiçlerden sırtına iki tane vermişlerdi. İki büklüm o büyük kerpiçleri taşımaya çalışıyordu. Ya Resulallah, bana çok yüklüyorlar. Allah Resulü şefkatle baktı. Kim bilir hangi noktadan, hangi nükteden oraya çıkış yaptı, akıl erdiremiyoruz. Çünkü Allah'ın gaybı kendisini ishar ettiği, bizim muttali olamadığımız ufuklardan haber verme imkanını kendisine bahşettiği nadide bir insan. Acıdı ona ve şöyle buyurdu. Veyheke ya Ammar, taktulukel fi'etul bâgiye. Yazık, seni baği, emir el müminine baş kaldırmış bir cemaat katledecekler. Allah Resulü bir şey söyledi ki, bu Hazreti Ali devrinde zuhur etti. Mescit Medine'ye ilk teşrif ettikleri zaman yapılıyordu. Ammar ise Hazreti Ali'nin son demlerinde Sıffeyn'de şehit oldu. Onun için Ammar hiç korkmuyordu. Yemame'de kulağı kesilmişti, sarkmıştı yüzüne doğru, kanlar içinde o aslan gibi kafirlere, yalancı peygamberin ordusuna saldırıyordu. Ben ki Yasiroğlu Ammar'ım, Resul-i Ekrem'le beraber savaştım, toplanın etrafımda Hüneyn'de hücum ettiğiniz gibi hücum edin diye her tarafa haykırıyordu. Oklar yağıyordu, mızraklar geliyordu, Ammar gözünü kırpmıyordu. Emindi. Çünkü Ammar'ı kafirler değil, mümin bir cemaat, emirül müminine baş kaldırmış bir fi'eyi bağiye öldürecekti. Ammar bütün irtidat hadiselerine iştirak etti. Hazreti Ömer devrinde, Hazreti Ebu Bekir devrinde cihada iştirak etti. Ömer devrinde emir olarak tayin edildi. Hazreti Ali devrine kadar geldi. O devirde Hazreti Selman gibi Ammar da, Ebu Zer de, onlar Emevilere karşı kimselerdi bir bakıma. Ammar ve Selman-ı Farisi radıyallahu anhuma Hazreti Ali'nin yanında yerlerini aldılar. Sıffeyn harbi olurken o yine düşmana saldırıyordu. Bunlar beni öldüremezler diyordu. Nihayet bir gün susamıştı, kendisine bir kadeh süt verdiler. İşte benim müddetim tamamdır diyordu. Kainatın efendisi bana senin en son tenavül edeceğin şey süt olacak buyurmuştu. Demek ben bugün öleceğim diyor.
O gün şiddetli bir müsademede Ammar gidiverdi orada. Bunu Hazreti Ali taraftarları, Hazreti Muaviye taraftarlarının bağı olduğuna hüccet saydılar. Ammar öldürülecekti. Evinde rahat yatak döşeğinde ölmeyecekti. Yatakta ve döşeğinde ölmeyecekti. Ammar'ı öldürenler aynı zamanda fi'e-i bağı olacaktı. Emirül Müminin Hazreti Ali'yi tanımayan kimseler olacaktı. Ammar aynı zamanda son gıdası olan sütü tenavül edecek, içecekti, ondan sonra öldürülecekti. Kainatın efendisi bir sözünde, mübarek bir sözü içinde pek çok gaybi şeyleri haber vermiş bulunuyordu.